Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, e, bu hafta şöyle kısa bir sera turu yapalım dedik. E, Afrika menekşeleri fiyatlarına bakmak için gelmiştim. Renklerinden görüldüğü üzere Atatürk çiçeği çıkmış, e, kırmızı. Sonbaharın da geldiğini yavaş yavaş anlıyoruz. Çok güzel e, renkler var yine. Burada starliçe var ve gerçek çiçek açmış olan starliçe var. Size onu göstermek istiyorum. Yapay değil, gerçek çiçeği var üzerinde. Bakın böyle e, güzel güzel açmışlar. Bakın, gerçek çiçek bu. Ve çok güzel bir e, bitki gerçekten. Böyle e, boy boy starliçeler burada da mevcut. E, burası neresi? Tabii ki Ayvalı Sera. Evet, Afrika menekşelerinin yanına geldik. Hangi çeşitler var? Onlara bakıyoruz. E, fiyatları on sekiz lira. Bakın böyle güzel katmerli çeşitler var. Onları görüntülemek istedim özellikle. Çok güzel renkler var. Bakın, katlı katlı, renk renk Afrika menekşeleri. Çok güzel ve sağlıklılar. Evet, harika hepsi de. Fiyatları on sekiz lira. Burada olanların. Çok fazla e, Afrika menekşesi var burada gerçekten. Her haftada e, yenileri geliyor zaten. Evet, burada daha ilginç çiçekli olan var. Böyle. Çok hoş. Afrika menekşeleri. Evet, Afrika menekşelerinde unlu bit olmazsa gerçekten çok iyi oluyor. Ve çok güzel yetişiyorlar. Şunun çiçeklerine bakar mısınız? Muhteşem. Evet, devam ediyoruz menekşelerle. Hepsi de harika. Yerli menekşe, ithal menekşe, istediğiniz türleri burada bulmak mümkün.
Ve dev sukulentler. Bakın. Harika bir e, formu var gerçekten, devasa. Meraklı olanlara duyurulur. Bu kadar büyük sukulent ilk defa görüyorum ben de. Satışta da ilk defa görüyorum. Evet, fiyatı iki yüz otuz sekiz lira ama hangisinin e, tabii farklı farklı. Yine burada farklı bir tür var. İlginç türleri burada bulmak mümkün. Fiyatı ve ismi.